Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yapmış olduğum minicik bir alışverişi paylaşmak istiyorum. Öncelikle şu bebekle başlayalım. Bu benim Maybelline markasına ait en sevdiğim Master Link isimli dip liner. Numarası da on. Ucu son derece ince. Bunu alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tek elle biraz zor oluyor ama şöyle gösterebilirim. Bu şekilde. Ucu son derece ince. Ee, benim aldığım diğer bir ürün, ayıla bayıla kullandığım, her videomda vardır muhtemelen. Bu Pure Beauty markasına ait göz kremi Ultra Hydrating yazıyor. Bu belli bir yaş üzerindekiler için tavsiye ediliyor. Ben de kırk yaşı geçtiğim için bunu kullanıyorum. Bunu Rossmann'larda rahatlıkla bulabilirsiniz. İndirimlerde gayet uyguna geliyor. elli, elli liraya, kırk beş liraya çok rahat alabilirsiniz. Almış olduğum diğer bir ürün şu. Siyah kapaklı olan Maybelline'e ait on beş numara Smoky Tip olan isimli ruj. Da şöyle açayım, göstereyim size. Rengi şöyle. Bu böyle taş rengi gibi. Hani stone dediğimiz renklere benziyor. Çok da severek kullanıyorum bunu. Bunu da size tavsiye edeceğim. Numara on beş. Bu ürünlerde bayağı indirim var. Herhalde serilerini tamamlıyorlar. Daha doğrusu kaldıracaklar. Onun için indirim yapmışlar. Arkadaşlar bu Nivea markasına ait ben pek bir ürün kullanmamıştım. Onu kullanmak istedim. Kadıköy'de Boğa'dan çıkarken sağ tarafta bir mağazası var. Oradan aldım. Bunlar e, minik e, seyahat boyu olarak geçiyor. Numarası şöyle D iki yüz on. Rengi de şu üstteki renk. D iki yüz on. Diğeri de şu minik bebek. Onun da numarası D iki yüz altı. Diğer aldığım bir ürün, bunun ben pembe, pembesini kullanmıştım. Şimdi de bu turuncusunu aldım. Meyveli dudak parlatıcısı. Arkadaşlar fiyat perform-, performans açısından o kadar uygun ki. İndirimde ben bunu on iki liraya falan aldım. Ama dudağınıza sürdüğünüzde dudağınıza asla yapışmayan ve parıl parıl parlatan bir renk var. Asla simli değil. E, çok çok güzel bir ürün. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bir Türk markası olarak kendisine gurur duyuyorum açıkçası. Aldığım diğer bir ürün bu Long Lasting olan Essence'in göz kalemi. Arkadaşlar bunu dudak kalemi zannedebilirsiniz ama bu bir göz kalemi. Umarım odaklıyordur şöyle.
E, bu eğer e, gözleriniz elaysa ya da çok açık kahverengi ise göz diplerinize bu ürünü sürdüğünüzde, bu rengi sürdüğünüzde gözleriniz yeşil görünüyor. Ben de bunu keşfetmiş bulunuyorum. Biraz geç oldu ama deniyorum ve çok çok başarılı bir ürün. Fiyatı taş çatlasın on altı lira falandır. Evet arkadaşlar, benim çok uzun zamandır size göstermek istediğim bu suda krem. Ben bunu bayağı kullandım. Bu hassas ciltler için kullan-, e, satılan bir ürün. Normalde bebeklerde pişik kremi olarak kullanılıyor ama siz vücudunuzun neresi tahriş olma, olmuşsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu eczanelerden al-, alabilirsiniz. Buna mutlaka bir şans verin derim. Diğer aldığım bu Crest markasına ait. Bunu bir internet, e, Instagram sayfasından aldım. üç D White diyor. yüzde seksen, e, parlatıyormuş. Fluoride Toothpaste diye geçiyor. Diş macunu, bildiğiniz diş macunu. Ama bu markanın diş macunu çok çok kaliteli, çok çok güzel. Bunu da size tavsiye ediyorum. Sonrasında bu Atelier Rebul'un ürünlerinden aldım. Mandalinalı olanı. Şöyle Bodrum mandalinası bu. Çok güzel kokuyor bu. Şöyle bir, e, şeyi var, şişesi var. Şişesi de çok çok güzel. Ben bunu Bağdat Caddesi mağazası var, oradan almıştım. Oradan rahatlıkla bulabilirsiniz. E, şeyi de seksen derece, e, sıcak, e, pardon, e, derecesi seksen derecelik, yani alkol oranı iki yüz mililitrelik bir ürün. Ater, Atelier Rebul. Kokusu muhteşem. Yine aynı markaya ait böyle bir lifi var. Bunu da duşta kullanıyorum. Bu bir setti. Set olarak almıştım. Bu da aynı şekilde şeyi, hmm, şöyle göstereyim. Mandalinalı body kremi. Hmm, açabilirsem göstereyim. Şöyle açayım. Rebul'un çok güzel ürünler bunlar zaten. Kokusu da mandalinalı. Bayılıyorum. yedi yüz elli mililitrelik bir ürün. Umarım çok parlamıyordur. Biraz güneşte fazla bugün. Yine ha, size şunu minik sihirli, belki biliyorsunuzdur, ben, ben yeni keşfettim. Kalyon'un oje inceltisi diye bir şey varmış. Bu hani aldığımız, kullandığımız ojeler kalınlaşıyor ya. İçerisine beş altı damla damlattığımızda ojemiz yeni hale geliyor. Yani ilk alınmış gibi oluyor. O katılaşması falan duruyor. Likiditesi artıyor. Ben bunu Trendyol'dan dokuz liraya falan aldım. on mililitrelik bir ürün ama bayağı ojeyi Eski haline getirecek diye düşünüyorum. Onu paylaşmak istedim. Benim yıllardır kullandığım Kalyon asla vazgeçmeyeceğim. Nail Hardener diye geçiyor. Tırnak sertleştiricisi. Çok güzel bir ürün. Fiyatı en fazla on iki lira falandır. Watsons Gratis her yerde var. Mutlaka alın, deneyin derim. Evet, al. Heh, diğer bu setin içinden çıkan ürün de Atelier Rebul'un bu so, şo, şey, e, şo, duş jeli, yine mandalinalı. Dediğim gibi ben bu üç tanesini böyle kit, ay pardon ses fazla çıktı. Üç tanesi böyle kit halinde almıştım böyle bir kutunun içinde. Bu da onlardan bir tanesi. Bu da iki yüz ellilik bir ürün. Bunun da kokusuna bayılıyorum. Bir de son olarak şu Gliss'in Hair Repair isimli ürününü aldım. Bunu da tavsiye ediyorum. Bu da iki yüz elli mililitrelik bir ürün. Eğer ihtiyacınız varsa mutlaka bakın derim. Evet arkadaşlar, benim sizlerle paylaşmak istediğim minicik alışverişim bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın. Bay bay.